Meditasyona başlıyoruz. Rahat bir pozisyon bul. Rahat bir yere otur ya da uzan. Sırtın düz, omuzların gevşek, ellerin rahat olmalı. Gözlerini kapat. Gözlerini kapatmak odaklanmanı kolaylaştırabilir, ancak dilersen gözlerin açıkta kalabilir. Hafifçe bir noktaya odaklanabilirsin. Nefesine odaklan. Derin bir nefes al, yavaşça ver. Nefesinin ritmine odaklanarak akışını takip et. Nefesin seni anda tutmaya yardımcı olur. Düşünceleri bırak. Zihnine gelen düşünceleri yargılamadan izlemeye çalış. Onlara kapılmadan geçip gitmelerine izin ver. Farkındalığı geliştir. Kendini tüm vücuduna odaklayarak zihinsel bir tarama yapabilirsin. Vücudunda hissettiğin rahatsızlıkları fark et ve gevşetmeye çalış. Süreyi belirle. Başlangıç için beş on dakika yeterli olabilir. İlerleyen zamanda süreni artırabilirsin. Meditasyonu bitir. Meditasyonu bitirirken tekrar derin bir nefes al ve vücudunun farkına var. Yavaşça gözlerini aç ve bulunduğun ortamı hisset. Düzenli meditasyon yapmak, sakinlik, odaklanma ve zihinsel rahatlama sağlar. İlk başlarda kısa sürelerle başlayıp zamanla meditasyon süreni uzatabilirsin. Beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutma, gülümseme.